Bak erkek adam su tabancası. <laughs> Sulandım diye. Böyle bir şeyler beyler, güzel oldu. Sok abi bak. Bak etraf bak. Allah Allah. Her yerde gösterme kardeşim Allah.
Pardon başkan.
Bak ha erkek adam dediğin silahını çıkarttığı zaman sıkar. Tamam mı? Hayır bak çıkartmayacaksın onu oradan.
Ben adam değilim ayol.
<laughs> Ay sen su tabancası mı olacaksın? <laughs> Büyüyünce su tabancası olacak amına koyayım.
Elimizde güçlü bir koz var: Yakalanmamak.
Hocam ya tabanca ister misiniz? Ama istiyorsanız. Tamam. Tabanca ister misiniz dedim de yok.
<laughs> Adam gerçeğini gösterdi amına koyayım. <laughs> Encü. Bana bak bana. <laughs> Amına koyayım senin. <laughs> At geliyor at. <laughs> Encü kişne. <laughs> Kişne Encü. <laughs> Kişne.
Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade it, chart it, point it,
Merhaba abi.
Cyborg gibisin vallahi.
Ha?
Cyborg gibisin. Araba uğradı sıra. Vallahi. Yani var ya, adam var ya tırsmazsa senden namussuz şerefsiz. Bak yemin ediyorum ha. Özümden söylüyorum bunu. Cyborg abi.
Abi ben zaten part time Robocopluk yapıyorum. <laughs> Hadi görüşürüz abi.
Hadi Allah.
Hadi eyvallah. <laughs> Ulan dilencilik yapıyorsun, Cyberg'i biliyorsun amına koyayım. <laughs> Abi sen Daft Punk değil misin falan. <laughs> Geçen sene konserinize geldiydim, onu diyecek neredeyse amına koyayım. <laughs> Aa, dayı güldürdü ama. Ya bu Daft Punk'ın ikinci albümünde ben o zamanlar onun konserine gittiydim şeyde. <laughs> Onu diyecek yani. Ama dilencilik yapıyor dayı.
Ne kadar? Daha yeni girdik ya. dört elli beş. Tamam bunu al. Ya sen onu yollasana, onunla senin benim ne alakam var? Ya ben isteseydim burada durur muydum, önüm açıktı. Şuradan da geçerim. Ya ben kaçacak olsam kaçmışım zaten. Yollasan arkadaş. Ya şuradan geçemeyeceğimi mi sanıyorsun? Tamam ben geçiyorum o zaman oradan. Tamam. Ya tamam bekliyorum millet, aç. Adam sana fiş verdi, açmıyorsun. Geç diyorsun ki geçebiliyorsan geç, sonra da ya hadi aç artık, aç. Ben de verdim on lira, biz verdik onu. Ya tamam bekle daha. Ya ne bileyim ben ne yapıyorum, ne yapıyorum ne bileyim. E verdik ikisini de. Para üstü nerede? Neyi bekleyeyim? Tamam mı? Öb Allah Allah ya. Hayır diyor ki geç oradan o zaman diyor. Açamam diyor. Geçiyorum. Ya mesele beş lira değil.
Hayır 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 hayır. Orospu çocuğu. Gel buraya gel. Abi görmüyor musun geldiğimi ya? Abi yapma gözünü seveyim ya. Görmedin mi beni ya? Neyse kayıtta olsun da bari. Malzeme çıksın. Oh çok şükür. Sonunda video atacak bir şey çıktı ya. Mevlam'a şükürler olsun. Bugün de aç kalmadık. Ama keşke biraz daha küfür etseydim. Oh. Rahatladım. Artık eve gidip rahatça uyuyabilirim sanırsam. Abi seviyorum bu işi ya. Seviyorum ya. Şimdi en az on bin izlenir bu. İnsanlar duymuyor değil mi lan?
То, что я. Просто соврал. Я просто соврал.